Hani Kabe ortada bir bulut şeklindedir hacılar, tavaf edenler.
Yürüyen.
Hı.
Meşhur fotoğraf Mehmet Biber'in de Mehmet abinindir.
O hareketten dolayı öyle oluyor değil mi?
Tabii tabii tabii.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam 1977'de Diyanet İşleri Başkanlığı haccın bir kafilelerin düzenlenmesi, belli bir nizam içinde gitmesini arzuluyor.
Hı.
Çünkü eşyalarınızla gidiyorsunuz, orada ev bulacaksınız, kalacaksınız. Bunların hepsi problem. Zaten dil problemi var. Ve o zaman insanların eğitim meseleleri de belli açıdan sınırlı. Ve bunun <clears throat> neticesinde önce bir düzen getirilmeye çalışılıyor. 80'den sonra da Diyanet İşleri Başkanlığı, Diyanet Vakfı aracılığıyla bu işi tamamen üstleniyor. Ve onların dışında kimseye götürülmemesi izni verilmiyor.
İzin verin.
Aslında bu bence hani Türkiye'de haccın tarihi çalışılırsa, aslında çalışılması lazım yani.
Hı.
Haccın tarihi çalışılırsa çok devrim niteliğinde bir karar şu bakımdan. Çünkü insanlar ilk defa toplu olarak gidip ve sadece ibadetle uğraşıyorlar. Tabii oranın problemleri, buradaki giden insanların bakış açısı problemi ilk zaman birçok problemin yaşanmasını da beraberinde getirmiş oluyor.
Şimdi Diyanet'in dışına da serbest bırakıldı değil mi?
Ve daha sonra Diyanet'in A tipi seyahat ajantelerine veriliyor bu iş ve biraz daha geliştiriliyor. Hani gün geçtikçe bu anlamda normal bir Batı ülkesine gidecek seyahatin kalitesi hac ibadeti esnasında da yakalanmaya çalışılıyor yani bir gün için. Tabii bu arada karayoluyla yolculuk yasaklanıyor.
Bu Körfez Savaşı sırasında oldu değil mi?
Karayolu, evet, Körfez Savaşı
Bu Körfez'e kadar vardı değil mi? Körfez Savaşı'na kadar karayoluyla gidiliyordu.
Ya şöyle, Mehmet Biber şunu söylüyor, 98'den birkaç sene önce yasaklandı diyor.
Evet.
Yani bu kitap çıkmadan birkaç sene önce yasaklandı diyor.
yok, daha önce yasaklanıyor.
Ya bu Saddam'ın Kuveyt'i
Yani
Biraz önce.
işgalinden sonra oldu herhalde bunu.
biraz daha sonra yani.
Yani o sıralar gibi hatırlıyorum. Çünkü benim rahmetli dedem gittiğinde karayoluyla gitmişlerdi ve onların şeyi de vardı tabii. Bir de Türkiye'de ritüeli var. Urfa'ya uğruyorlar.
Evet, Konya'ya uğranır.
Konya, Mevlana ve Urfa. Yani öyle gidiliyordu. Mesela o kısım gitti şu anda.
İki yol vardı zaten, Irak ve Suriye üzerinden
Hı.
Mesela
gidilirdi. Ürdün'den geçerdiniz.
Hı hı.
Bir kere Hama Humus olayları sırasında Suriye tarafı kapandı, karayolundan gönderilmedi.
Hı.
bir de Rusya'dan gidenler mesela mutlaka İstanbul'a uğrar, payitaht.
Ha, hayır, İran-Irak savaşı sırasında oldu aslında.
Evet.
Hı.
80'lerde de bir ara karadan gidilemedi.
Gidiliyor 80'den sonra yani.
Gidilemedi. 80'lerde de gidilemedi bir ara.
Evet.
O zaman Suriye'den gidiyorlar.
<clears throat> Çünkü hayır, müsaade et bir dakika.
Mesela ben estağfurullah.
O zaman oradaydım ben. Şeyde yani çok gidip gelirdik Bağdat'a, Tahran'a. Öyle bombardıman vardı.
Ve efendim savaş zamanı, İran-Irak savaşı zamanı açılır kapanırdı yol böyle karayoluyla şey olurdu falan.
Savaş zamanı.
Bir zaman bir ara orada şey oldu ama Saddam'ın ilk Kuveyt işgali yani 90-91'deki işgal sırasında ondan sonra zaten karayolu bitti.
O zaman söylediği doğru. 98'de bu kitap çıkmış.
Evet.
Bundan birkaç sene evvel yasaklandı.
Evet.
Ya şey de gitti tabii şimdi.
Şey zamanıdır. Tam kapanması Kuveyt işgalidir ama ilk Körfez Savaşı.
Kuveyt işte 90.
Ya bir süre şey kapanıyor, Irak yolu kapanıyor ama Suriye üzerinden gidiş geliş devam ediyor ama çok kısa bir süre. Daha sonra orası da kapanıyor. Biraz da bu işi zapturapt altına almak, bir düzene bağlamak için Diyanet Vakfı da veya Diyanet İşleri Başkanlığı da böyle bir tedbir almış olabilir. Yani karayolunu, evet, can güvenliği
Tabii canım, can güvenliğiydi o şey. Tabii tabii.
Ama şu anda mesela Suriye üzerinden gidilebilir.
yok.
Yani orada bir problem yok.
Ama işte tahmin ediyorum onunla ilgili bir takım zorluklar düşünülüyor.
Yani o. Şimdi ne yapıyorlar Mustafa?
Evet, şu an.
Konya'ya uğruyorlar. Urfa'ya uğruyorlar.
Tarık Eminer, ben de efendim aynen.
Kudüs'e de uğruyorlar mıydı?
Size aynen katılıyorum.
Yok, Kudüs'e uğrama yok.
Size.
Hac yok.
Herhalde anladın.
Yok, normal bizim şeyde yok yani.
Terbiyesiz herif.
Eskiden varsa bilmiyorum. Şimdi yok yani bizim şey.
Hayır yani Kudüs yok muymuş o zaman şey?
Kudüs yok.
Konya, Mevlana. Tabii Orta Asya'dan gelen hacıların dediğin gibi bir İstanbul ziyareti var onların da.
Tabii mecbur İstanbul ziyareti.
Mesela İstanbul ziyareti ediyorlar.
Başkent olduğu için. Tabii bu arada şeyi söylemeyi unuttuk. Bu 1947'de hacca gidenler veya 49'da hacca gidenler bizim Cidde başkonsolosumuzla görüşmek istiyorlar. O bunlarla görüşmeyi kabul etmiyor. Tamam mı? <laughs> Yani onlarla ilgilenmiyor yani. Ondan sonra
İlgilenirse ne oluyor?
Kaç kişi oldukları belli mi?
işte ne bileyim yani. 1950'de 9000'miş.
O bayağı sayı.
İlk giden 7000 kişiymiş.
Bayağı sayı.
Evet.
Bugün kaç?
100 binin üzerinde herhalde.
100 binin üzerinde.
İşte kotalar çok.
Yani normal bize mesela 80 bin kota verdiler. Sonra 30 bin daha ilave yaptılar.
Almanya üzerinden falan da alıyorlar diyorlar.
Mesela şurada şey vardı.
Şimdi sana bir soru var.
Buyurun.
Kabe'den önceki kıblenin Mescid-i Aksa olduğunu söyledi. O tarihte Kudüs'te bugünkü Mescid-i Aksa ya da herhangi bir meclis yoktu, yanılıyor muyum diyorlar. Rıza Argit.
Mustafa. Mescid-i Aksa'yı.
Mescid-i Aksa olmaz olur mu? Var yani.
<laughs>
Yani bizim orada Mescid-i Aksa'dan kastımız Kudüs veya Beytül Makdis yani. Kıble olarak şey yapan. Zaten Medine'den doğrudan Mescid-i Aksa'yı şey yapmamız mümkün değil ki. Yani Kudüs yani yönelilecek yer.
Bir de seyircimize hatırlatalım, yani Mescid-i Aksa'nın o bahis Kur'an'da da geçer.
Peygamberimiz Miraç'ta Esra bi abdihi leylen minel mescid-i haram.
Sübhanellezi leylen İsra suresinde orada da geçer.
Yani Miraç hadisesi
Kulu Muhammed'i gecelerin birinde Mescid-ül Aksa'dan Mescid-ül Haram'a götüren Sübhane Rabbin şanı yücedir.
yücedir, evet. Aynen öyle.
Bu baksana mesela 76'da 138 bin kişi gidiyor, 79'da 10 bin.
Bak çok enteresan bir grafik.
İran-Irak Savaşı 79'dan başı
İnanılmaz.
O zaman
78.
79'daydı evet.
işte, o zaman işte. Evet.
Ama bak şeyde de düşük, 78'de de 27 bine düşmüş. Yani bu kadar.
78'de şey vardı. Kriz vardı, mali kriz. Para yoktu.
Ha, doğru. Bak nasıl etkiliyor.
O çok büyük sıkıntıydı o.
Yani o nasıl etkiliyor Türkiye'deki şeyleri.
Ama rekor buradaki 65'ten 98'e bir grafik var. Rekor 76, 138 bin.
78, 76'da.
Ondan sonra hiç oraya yaklaşılmıyor. Bir tek 1988'de 111 bin var.
Bir de tabii şimdi kota var aslında. Kota olmasa Türkiye'de çok daha fazla gidecek.
Tabii tabii.
Yani tabii yani şimdi mesela senelerce bekleyip gidemeyenler var.
Her ülkeden. Evet,
Yani öyle bekliyorlar.
Tabii bu arada bu karantina meselesi var, kolera meselesi var. Yani haçla ilgili.
hastalıklar.
Hani günümüzde de
Bir de
Şimdi
evet,
yollardaki hırsızlar
günümüzde domuz gribi işi.
domuz tabii yollar, domuz gribi hani
vesaire. Tamam.
Evet.
günümüzde tedbir alınıyor.
Ya şeyin tabii eskiden telefon falan yok işte 75 falan herhalde rahmetli dedem gittiğimde Urfa'dan kart atmış bize.
Aynı şekilde.
Urfa'ya geldik sağ salim inşallah diye. Tabii o kart bize geldiğinde o Irak'ın neresinde Allah bilir.
Ya zaten Anadolu kültüründe biliyorsunuz hac bir anlamda sanki helallaşarak gidilir. Hani herkes de şey yapılır. Hatta Anadolu'da yanlış bir inanış vardır. Hani haçtan döndükten sonra elini teraziye sürmeyeceksin. Onun oğlunu kızını evlendirdikten sonra gideceksin falan diye. Aslında bunların hepsi işte gelenek.
Niye terazi?
Çünkü
Dönmeme tehlikesi var çok.
insanların gitmeleri çok zor. Onun için dünyada her işimi bitireyim diye yanlış işin içerisine bile girilebiliyor işte bunlar.
O kadar uzun sürüyormuş ki mesela yani 9 ay süren var.
Evet. 9 ay. Gidip gel 9 ay.
Hindistan'dan gelenler, evet, bizim Hindistan'dan gelip gidenleri düşünün.
Ha, bizimki yani onlarınki Allah'ın adışı.
Mesela demin Braudel'den bahsediyorduk. O Akdeniz kitabında Hristiyan hacılardan bahsediyor.
Hı hı.
Yani Kudüs'e gidenlerden. O dönem hatta yazdım 100 nerede o?
Bilmem.
Kudüs şeyden İtalya'dan, evet, İtalya'dan Kudüs'e gitmek gidişte 45 gün, dönüşte 89 gün tutuyormuş.
Ya bir de yol, günün dışında can tehlikesi var.
Tabii yollarda
Yani Hristiyanların Müslüman korsanlar tarafından kaçırılma tehlikesi var. Bizimkilerin Hristiyan korsanlar tarafından kaçırılma tehlikesi var.
ya da Bedeviler tarafından ya da karavanları saldırıya uğruyor.
Tabii Bedeviler tarafından da. Yani şey değil çünkü. Bir de yani zaten önümüzdeki hafta bahsederiz. O yolculuğun uzun sürmesinin sebebi şu. Bir de belli yerlerde toplanılıyor. Büyük kafileler halinde gitmeleri lazım. 3-5 kişi gittiğin zaman büyük ihtimalle kellen gitti yani. Orada sana hacı macı demiyorlar.
Bir kere o zamanın şartlarında, yani Osmanlı öncesini diyelim, Osmanlı öncesindeki şartlarda, aslında Osmanlı döneminde dahil çok büyük bir organizasyon aslında.
Tabii. Tabii.
Yani düşünün 100.000 kişi bir yerden bir yere götürüyorsun.
Doğru.
Şimdi Metin Bey soruyorlar, Metin Keskin.
Dehşet bir şey.
Neden Mudar kabilesi Recep ayını haram ay olarak kabul etmiştir?
O kabileyi biliyor musun?
Mudar biliyoruz canım şey.
Mudar boyu değil mi?
Mudar büyük bir kabile şey.
Boy, evet.
Hatta Arapların dört tane mesela Rabia gibi, Mudar gibi dört tane büyük kabilesi var. Onlardan birisi Kureyş